Tabii sen aksiyonu seviyorsun değil mi? Kendini tutamıyorsun. Ya oğlum, sen bu ülkenin yetiştirdiği en zeki, cesur çocuklardan birisin. Şimdi canını vereceksin bu ülke için desem gözünü kırpmadan canını verirsin. Bunu da biliyorum. İyi de bu ne? Öyle oluyor mu? Sen bu ülkeye yaşarken faydalısın oğlum.
Haklısınız başkanım.
Bir daha böyle bir şey duyarsam veya okursam
Bir daha olmaz başkanım.
nasıl inanacağız? Mecburen inanıyormuş gibi yapıyorum. Neyse. Her zamanki gibi elin yine boş dönmemişsin. Göster bakalım.
Başkanım, öldürülen adamın telefonundan iki isim çıktı. Birincisi Goran Losic, ikincisi Abdor Bin Said. Goran Losic adına ait hiçbir kayıt yok. Adam sanki bu telefonla dünyaya gelmiş. Abdor Bin Said ise bizim kayıtlarımıza göre ölmüş gözüküyor. Muhtemelen ikisi de farklı kimlikler kullandı. Cem araştırıyor.
Başka?
Başkanım bence bunların birisi batıdan, diğeri doğudan ülkemiz üzerine bir oyun kurma hazırlığında. Bu öldürülen adama ölüm emrini kim verdi diye sordum. Who is your boss?
The manager.
Ben kim bu manager diye sorana kadar adam maalesef öldü.
Peki bu Goran kimdir, nedir, necidir onu bir araştıralım. Raptor ismi bize zaten yabancı değil. Onunla ilgili bir istihbarat almıştık. Ekiplerden biri onun yaşayıp yaşamadığını kontrol etmek için görevde. Asıl önemli olan şu. Yani bu adamlar beraber mi çalışıyorlar, ayrı ayrı mı?
Başkanım bence birlikte çalışıyorlar. Analist arkadaşımız Elif'in raporunda yazanlar doğru. Türk Bankası üzerinden gerçekleşen para transferlerinden bahsediyordu. Zaten bu ölen adam da bu ikisinin para akışını takip ediyormuş. Kendisini de bu zamana kadar çok iyi gizlemiş. Şimdi asıl ölüm emrini veren menajer kim? Bizim onu bulmamız lazım.
Evet, haklısın. Sağ ol, teşekkür ederim Korkut Ali.
Sağ olun başkanım. Ben o zaman bu iki ismin üzerine gidiyorum.
Gideceksin. Gideceksin de tek başına değil. Seni tek başına bırakınca neler olduğunu gördük.
Yalnız değilim ki başkanım. Cem var. Zaten telefondaki bilgileri çıkartan da o.
Sen şimdi biraz dinlen. Ben sana haber vereceğim. Bu artık senin tek başına yürütebileceğin bir operasyon olmaktan çıktı.
Başkanım yorgun değilim ben. Yani eğer isterseniz
Evlat, 24 saat dinlenmeni emrettim.
emredersiniz başkanım.
Çıkabilirsin.
Alo. Yusuf, ne yaptınız? Güzel. Bu Haptor'un yaşayıp yaşamadığını mutlaka teyit etmemiz lazım. En önemli konumuz şu an bu. Sağ ol.